Türkiye'yi her yıl kaç turist ziyaret etti? 2000 yılından itibaren başlayarak, merhaba, 2000 yılında Türkiye'yi 8 milyon turist ziyaret etti. 2001 yılında bu sayı 10 milyon 400 bine yükseldi. 2002 yılında Türkiye'ye 12 milyon 800 bin ziyaretçi geldi. 2003 yılında turist sayısı 13 milyon 700 bine ulaştı. 2004 yılında Türkiye 17 milyon 200 bin turisti ağırlayarak önemli bir artış kaydetti. 2005 yılında turizm büyümeye devam etti ve Türkiye'yi 20 milyon 500 bin kişi ziyaret etti. 2006 yılında sayı hafif bir düşüşle 19 milyon 800 bine geriledi. 2007 yılında tekrar artış yaşanarak 23 milyon 300 bin turist geldi. 2008 yılında Türkiye o dönemde rekor sayılan 26 milyon 300 bin ziyaretçiyi ağırladı. 2009 yılında turist sayısı 27 milyon 100 bine ulaştı. Sayılar yükselmeye devam etti. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. 2010 yılında turist sayısı 28 milyon 600 bine yükseldi. 2011 yılında Türkiye ilk kez 30 milyon turist sınırını aşarak 31 milyon 300 bin turiste ulaştı. 2012 yılında ülke 31 milyon 800 bin ziyaretçi ağırlayarak turizmde istikrarını sürdürdü. 2013 yılında Türkiye'yi 33 milyon 800 bin turist ziyaret etti ve büyüme devam etti. 2014 yılında turist sayısı 36 milyon 800 bine ulaşarak Türkiye'nin küresel konumunu güçlendirdi. 2015 yılında ülkeye gelen ziyaretçi sayısı 36 milyon 200 bine ulaştı ve bir önceki yıla yakın bir seyir izledi. Ancak 2016 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı gerçekleştirilen başarısız darbe girişimi nedeniyle turist sayısı 25 milyon 300 bine gerileyerek belirgin bir düşüş yaşadı. Turizm sektörü hızla toparlandı ve 2017 yılında Türkiye'yi 32 milyon 400 bin turist ziyaret etti. 2018 yılında büyük bir sıçrama yaşanarak 39 milyon 500 bin ziyaretçi ağırlandı. 2019 yılında Türkiye turizmde rekor kırarak 45 milyon 100 bin turiste ulaştı.
Ancak 2020 yılında Covid-19 salgını dünya çapında turizmi olumsuz etkiledi ve turist sayısı yalnızca 12 milyon 700 bine düştü. 2021 yılında toparlanma başladı ve turist sayısı 29 milyon 300 bine yükseldi. 2022 yılında Türkiye turizmde ivme kazanmaya devam ederek 44 milyon 600 bin turisti ağırladı. 2023 yılında ise Türkiye tarihi bir başarıya imza atarak 49 milyon 200 bin ziyaretçiye ulaştı. 2024 yılında da güçlü performans devam etti ve turist sayısı 52 milyon 600 bine ulaştı. 2025 yılında turist sayısının kaç olacağını tahmin ediyorsun? İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.